Estetiği genel, e, genel anestezi mi, lokal anestezi mi?
Üst göz kapağında genelde e, biz lokal anesteziyi tercih ediyoruz.
Hmm.
Hatta e, çünkü üst alta göre biraz daha hani kolay bizim açımızdan, hasta açısından.
Kolay bir bölge.
Bir de normal yaşantıya dönmesi çok erken oluyor. Genellikle biz sohbet ede ede müziğimizi açıyoruz. Hasta orada yatınca her şeyini anlatıyor hatta. <laughs> O şekilde.
Hafif de sedasyon olunca tabii.
Evet, evet, sedasyon vermiyoruz bile bazen.
Ha, vermiyor musunuz? Tamamen lokal.
Müzikle, evet, üst, evet tamamen lokal üst göz kapağı ama çok heyecanlı hastalara tabii veriyoruz.
Hı. Tabii. Alt göz kapağı biraz daha komplike bir yer galiba, değil mi?
Evet, o onda hem yani bakış açınıza geliyor. Görmek zaten istemez. Yani hasta açısından da bence biraz uyuması ya da derin sedasyon ya da tam uyumayı tercih ediyorlar.
Konforlu değil. Hı hı.
Bir de ağrılı ve sinirli bir bölgedir gözaltı. E, o yüzden hani genellikle evet genel anesteziyi tercih ediyorum.
Riske atmıyorsunuz.
E, iki tarafta hani konforlu oluyor.
E, göz altında benim böyle operasyon yapan, yaptıran birkaç arkadaşım oldu. Genelde tekrarladı o torbalar. Böyle bir risk var mı? Yoksa operasyonda mı bir şey yanlış gidiyor?
Evet, şöyle aslında sağlamlaştırmazsanız yani o yağ dokuları hani başta da söylediğim gibi o kasın arkasında aslında.
Hı hı.
O böyle duvar gibi duruyor. O gevşediği zaman ortaya çıkıyor.
Hı.
Hatta e, bir parantez içinde çok sık botoks yaptıranlarda gözaltı torbası, çünkü o kas çalışmadığı için çok daha sık çıkıyor aslında.
Hı.
E, ve alttaki eğer e, yağ dokusunu aldıktan sonra üstteki e, kası kuvvetlendirmezseniz o zaman tekrarlama ihtimali var ama çok düşük.
Tekrarlama çok düşük bir ihtimal.
Ben hani çok evet görmedim.
Peki iz kalıyor mu bu operasyonlarda?
Ee, izde şöyle, o da neye bağlı? Kullandığınız dikiş materyali çok önemli.
Hı.
Tek tek atarım ben mesela. Yani orada continue dediğimiz devamlı dikiş, terzilik gibi aslında bir nevi.
Hı. Evet.
<laughs> Evet, e, dikiş materyali ve tek tek tekniği e, çok çok önemli.
<laughs> Dikiş falan deyince. Hı. Çok önemli.
Ben o konuda yani iddialıyım çünkü <laughs> evet, evet iddialı tabii.
Tabii iddialı olmak lazım. İyi söylüyorsunuz.
Çünkü gerçekten hani dikişi çok özel seçmek gerekiyor dediğim gibi.
O zaman seçerken de doktorun daha önce ameliyat ettiği hasta.
Evet.